Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hasan Can. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda altı gigabaytlık yeni bir kampanyayı sizlere göstereceğim. Hemen keşfet kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Videocuğumuza başlamadan önce videocuğumuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bu kampanyayı beğenenler olabilir, beğenmeyenler olabilir. Ben e, kampanya çıktı diye paylaşmak istedim. Kimilerinin işine gelir, kimilerinin gelmez. Orası beni ilgilendirmez dedikten sonra E B A, yaz, E B A yazıyorsunuz buraya arkadaşlar. E B A yazdıktan sonra buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kampanya çıktı mı ben sizi haberdar ediyorum abi. Bu da bir kampanya. Ben de bundan da e, sizlerle e, sizlere paylaşayım dedim. Şimdi burada geldiğinizde en üst kısmı arkadaşlar e, M E P sizin için bir şeyler yapmış arkadaşlar. M E P E B A olarak e, altı gigabaytlık yeni bir kampanya hazırlamış arkadaşlar. Buraya altı gigabayt aktifleyin yazısına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben e, aktif, aktif ettim arkadaşlar. altı gigabaytım oldu bu e, ve um, unuttum. Neyse geri gel arkadaşlar. Kampanya bu şekilde başvurabiliyorsunuz arkadaşlar, yani yararlanabiliyorsunuz. Onun dışında da zaten burada da görmüş olduğunuz gibi var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada da. E, ben bunu tabii burada gördüğüm için sizlerle paylaştım. Aynı zamanda e, altı gigabayt güzel arkadaşlar. Bence işinize yarar. Çoğunun işine yarar bence. Um, yeni bir videolarla yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın diyorum. Yeni bir videoyla yeniden görüşmek